1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar, ben YouTube Ercan Balcı. Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim modem gene arızalı arkadaşlar. Gene bizim modem arızalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Modem arızalı arkadaşlar. Birkaç gün size gene video atamayacağım. Birkaç gün gene video atamayacağım arkadaşlar. Bunda yeni kanal açtım. Onda paylaşacağım. Benim eski kanala atamıyorum. Çünkü telefonumda internet olmadığı için videoları size atamayacağım arkadaşlar. Birkaç gün bakın internetimiz arızalı arkadaşlar. Şöyle internetimiz arızalı. Görüyor musunuz? Kırmızı yanıyor. Şey olmuş. İnternet şey olmuş arkadaşlar. Modem dışarıdaki internet kabloları bozulmuş. Dışarıdaki internet kabloları bozulmuş arkadaşlar. O yüzden birkaç gün size stok video yapacağım yani. Stok video yapacağım arkadaşlar size birkaç gün. Stok video yapacağım ve kanala yarın inşallah düzelir. Yarın inşallah düzelir arkadaşlar internet. Bunu da babamın telefonuyla çekiyorum arkadaşlar interneti şeyde. Babamın telefonuyla çekiyorum. İnşallah yarın internet düzelir de dua edin arkadaşlar. Dua edin internetimiz düzelsin. Ben internetsiz çok çok sıkılıyorum. Canım sıkılıyor ve çok fena moralim bozuk. Çok fena felaket moralim bozuk arkadaşlar. Çünkü internetimiz yok. O yüzden binada komple internet yok arkadaşlar. Binada komple internet yok. O yüzden size söyleyeyim dedim. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye. İnternet arızalı. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar.